Dışişleri Bakanlığı'ndan bugün bir açıklama, duyuru gelmişti. Ukrayna'dan ayrılmak isteyen vatandaşlarımız için gerekli destek sağlamaya çalışılacağı ile ilgili açıklama da yapılmıştı ve Budapeşte temsilciliğine ulaşılabilmesi için de telefon numaraları verilmişti. Peki son durum nedir? Başvuruldu mu veya başvurulduysa ne tür yardımlar yapılıyor? Bunu öğrenmeye çalışacağız. Şimdi Dışişleri Bakanı Sayın Hasan Taçoy ile konuşacağız. Sayın Bakan bizi bekliyor. İyi akşamlar Sayın Bakan.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Sabah saatlerinde Dışişleri Bakanlığı olarak bir açıklamada bulunmuştunuz. Budapeşte temsilciliğine yardım isteyen Kıbrıslı Türk vatandaşlarının yardımını yapılabileceğiyle ilgili olarak son durum nedir Sayın Bakan? Temsilciliğe başvuruda bulunuldu mu? Ne tür bir çalışma yapılıyor Budapeşte temsilciliğinde?
Evet, şimdi şu saate kadar yaklaşık 10 kadar vatandaşımız Budapeşte elçiliğimize, temsilciliğimize ulaşmış durumdadır. Ve onların tabii ki sadece bir irtibat olarak şimdi şu anda talepleri oldu. Onun dışında herhangi bir şey yok. Zaten biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var Kiev'de ve birçok yerde Ukrayna'da. Ve bu çerçevede insanlarımız zaten sokağa çıkamıyor. Bu konuda herhangi bir talep olması halinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti Büyükelçilikleriyle birlikte bizlerin yardımlarıyla onların tahliyesine gidilebilir ve bölgedeki misyonerlerle işbirliği içerisinde hareket ederek bu işleri çözümleyebileceğimiz duruma geliriz.
Peki 10 kişi...
Onun için şimdi şu ana kadar
Buyurun Sayın Bakan.
herhangi bir problem veyahut da herhangi bir aksaklık bize iletilmedi.
Şimdi 10 kişinin başvurduğunu belirttiniz. Genellikle hangi bölgede?
Yaklaşık 10 kişi. Bölgelerini bilemiyorum. Ukrayna'da yaşayan arkadaşlarımız Kiev'de var ve diğer yerlerde var.
Hı hı. Peki yani şu an için sadece sağlık durumları, bulundukları durumla ilgili olarak sokağa çıkma yasağı olduğunu belirtiyorsunuz. Sabah saatlerinde de
Sağlık durumlarında herhangi bir sorun yok.
Hı hı. Herhangi bir sorun yok, bir bekleyiş var.
Yani bize ulaşan kişiler.
Peki, olası bir kötü bir tablo karşısında nasıl hareket edilmesi planlanıyor?
Orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin misyonlarıyla işbirliği içerisinde bizim Budapeşte temsilciliğimiz bu kişilerin oradan tahliyesine yardımcı olacak. Zaten istekleri halinde bölgelerde sığınaklara yerleştirme olayı veyahut da diğer hareketler alınan irtibat numaralarıyla sağlanacaktır eğer aksi bir şey olacak olursa.
Hı hı.
Şimdi sabah saatlerinde Cumhurbaşkanlığında bir toplantı gerçekleştirildi ve sabah saatlerinde değil aslında öğlen toplantı gerçekleştirildi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da açıklaması var. O toplantıda da yer aldınız Sayın Bakan.
Evet.
Toplantıya yönelik olarak değerlendirmeniz ne olur?
Evet. Biz toplantıyı kendi bölgemizde olacak olan etkiler için gerçekleştirdik ve bunları konuştuk. Kendi içimizde yaptığımız çalışmaları Sayın Cumhurbaşkanı'na aktardık. Neler olabileceğini, nasıl hareket edebileceğini, ekonomik olarak etkilenen boyutlarının gerek ekonomi tarafıyla gerekse mali kısımlarıyla ne olabileceğini konuştuk. Ve Bakanlar Kurulu'nda da bu değerlendirmeleri yaptık akşam üzeri. Sayın Başbakanımız sanırım gerekli açıklamaları da yapacaktır bu konularda. Onun için bizim burada bölgede herhangi bir savaşı arzulamadığımızı ve bu gibi işlerin konuşarak en azından kendi işlerinde yapacakları müzakerelerle sonuçlanabileceği noktasına gidilebileceğini iddia ediyoruz. Zaten Ukrayna ile Rusya 2014-2015 ve Minsk anlaşmalarıyla bunları daha önceden gerçekleşmiş olan ülkeler, bunun devamı gerekir. Ve bunun üzerinde dünya ülkeleriyle birlikte ortak bir çalışmaya da gidilebilir.
Evet, yani tabii ki bu toplantının devamı söz konusu olabilir mi? Önümüzdeki günlerde böyle bir söz konusu kendi içinizde bir değerlendirmeniz oldu mu Sayın Bakan?
Bizim yapacağımız herhangi bir şey yok. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Amerika Cumhurbaşkanı açıklama yaparak Sayın Putin'le de görüşebileceğini belirtmişti. Herhalde bu önümüzdeki günler içerisinde bu akşam yapacağı açıklamadan sonra tabii ekonomik yaptırımları da dinleyeceğiz bu akşam. Birkaç saat içerisinde onlar çıkacak. Amerika'nın yaptırımları çıkacak. Onun üzerine biz hep burada bir takipçi olarak bunları izleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde sanırım uzun sürmez masaya oturulur ve bir anlaşma çerçevesi buralarda bulunabilir.
Peki yani bu kriz dolayısıyla, bu savaş dolayısıyla bizim özellikle petrol noktasında etkilenme olasılığımız olabilir mi? Bugünkü Bakanlar Kurulu'nun gündeminde bu da konuşuldu mu, tartışıldı mı Sayın Bakan?
Dünyadaki arzlar azalabilir.
Bu arzların azalmasıyla fiyatlarda tabii ki haliyle bugün de görülmüştür ki yüksek bir artış oldu. 90 dolarlardan 100 kusur dolarlara kadar fiyatlar çıkmıştır. Bu tabii ki böyle devam eder. Diğer emtia fiyatları, özellikle unluk buğdayın fiyatı ve diğer işlerde, Ukrayna'da üretilen işlerde emtia fiyatları yükselmiştir. Bunların düzeltilebilmesi için dünya tabii ki bir hareket içerisine geçecektir diye umut ediyoruz ve kısa zamanda bunlar düzeltilecektir. Normal fiyatların seviyesine gelebilir.
Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri.
Bizim için öncelikle Ukrayna ile Rusya'nın yapmış olduğu anlaşma ve bu çatışmaya sebebiyet veren silahlanma ve ağır silahların Ukrayna tarafından bulunması mazaretinin bir an önce ortadan kaldırılması, işte NATO'ya üyelikle NATO'nun silahlarının oraya gidebileceği noktasındaki iddiaların ortadan kaldırılması gibi tartışmaların uluslararası aktörlerin bir araya gelip konuşmasıyla daha kolay halledilebileceği noktasındaki hareketin sağlanabileceği bir işbirliğini talep etmiyoruz esasında. Yani diliyoruz, olabilmesini arzu ediyoruz.
Evet, küresel anlamda yaşanan her olay aslında hepimizi etkiliyor. Dolayısıyla da bir an önce sonlanması temennisini de vurguluyorsunuz aslında Sayın Bakan.
Kesinlikle bir an önce sonlanması gerekir. Biz silahlı müdahalenin ne kadar kötü olduğunu en fazla yaşayan ve en fazla hisseden insanlardanız. Bunun başka ülkelerde olmasına hiçbir şekilde arzu etmeyen, hiçbir insanın bunu yaşamasını arzu etmeyen bir görüşü savunuyoruz ve silahla hiçbir işin halledilmeyeceğini düşünüyoruz. Bu işlerin barış yoluyla konuşarak halledilebileceğinin en doğru yöntem olduğunu kabul ediyoruz.
Şimdi yarın hükümet programı okunacak. Tabii ki hükümet programının okunmasından sonra da iki tam gün sonra sanırım program üzerinde de konuşmalar gerçekleştirilecek ama Dışişleri Bakanlığı olarak hükümet programında nasıl bir açılım veya görüş katıyorsunuz?
Bizim hükümet programında kattığımız görüş bellidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu görüş, Sayın Anavatan Türkiye yetkililerinin kabul ettiği ve destekledikleri görüş, bizim için bu hükümette de aynı çerçevede devam eder. Biz iki bölgelilik, iki kesimlilik, egemen eşitlik veyahut da siyasi eşitlik anlamındaki olayları toplumlar arası görüşmeler gibi olayların artık bittiğini kabul ediyoruz.
Ve bizim ortaya koymaya çalıştığımız ve ifade ettiğimiz olay egemen eşitlik ve devletten devlete olan bir görüşmedir. En azından bizim bu görüşümüzü teyit eden veyahut da kabul eden bir davranış içerisinde olunursa ancak ve ancak bu devletten devlete görüşmelerin başlaması açısından kabulümüz olur diye ifadelerimizi sunmuş bulunmaktayız.
Çok teşekkür
Yani eşit uluslararası temsiliyetin mutlaka konuşulmasının şart olduğu bir gündemdeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Yoğun bir gündeminiz vardı. Bakanlar Kurulu'ndan çıkıp bize zaman ayırdınız ve bilgi verdiğiniz için eklemek istediğiniz varsa buyurun Sayın Bakan.
Ben buradan bir kez daha Ukrayna'da bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarıma ve bizi bir şekilde gerek yapılan bildiriyi, bakanlıkça yapılan bildiriyi veyahut da bizleri dinleyen kişilerin Budapeşte'deki arkadaşlarımıza, temsilcilerimize ulaşmalarını veyahut da kendi Dışişleri Bakanlığı internet sayfasından veyahut da nöbetçi telefonundan bizlere ulaşabileceklerini buradan bir kez daha hatırlatmak isterim. Biz gerektiği takdirde onlara zaten buradan ulaşıyoruz ve bakanlığımız onları takip etme yolunda hareketlerini gerçekleştiriyor. Vatandaşlarımızın herhangi bir sıkıntı çekmesini arzulamıyoruz. Onların herhangi bir talebini buradan karşılayabilmek için oradaki misyon şefleriyle işbirliği içerisinde görevimize devam ediyoruz.
Kolay gelsin diyorum Sayın Bakan. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Evet, Dışişleri Bakanı'ndan bilgi almaya çalıştık. Sayın Taçoy, bölgede bulunan Kıbrıslı Türk vatandaşların son durumuyla ilgili olarak ve Budapeşte temsilciliğine başvuru yapılması noktasında Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması vardı. Gelinen durum nedir? Bunu öğrenmeye çalıştık.